Efendim, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Niçin burada toplandığımızı hepimiz biliyoruz, öyle değil mi? <laughs> Minnak bir gelinin bana söylediği gibi, hayat kısa, aşk ertelenmeye gelmez. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. O yüzden verdiğiniz bu kararın her ikinize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve makası alıp, efendim hayırlı uğurlu olsun.
Ay makas kesmiyor.
Aa, kesecek. Kesti.
Kızım. Hep mesut olasınız inşallah. Amin. <laughs> Hep damat. Hep. Al damatları gülü. Hadi hayırlı olsun baba.
Canım hayırlı olsun.
Ya canım hayırlı olsun.
Gözünüz aydın, gözünüz aydın. Canım, canım.
Enişte.
<clears throat> Siz artık birbirinize söz verdiniz çocuklar. İnsan bir ağaca benzer. Kökleri de sözünde durmaktan gelir.
Aa, ay ne bu, matemde miyiz? Dans zamanı. Ah, ah alçılarım olmayacaktı ki. Hatta sizinle de. E siz ne yapıyorsunuz orada? Aa, kalkın bakayım. Ne biçim gelin damat bunlar? Kalkın bir dans edin.
Yok biz iyiyiz böyle.
İyi miyiz gerçekten?
Mehmet.
Sen söyledin. Birkaç saat sonra kurtuluyoruz birbirimizden. Hadi kalk.
Kalas mısın sen ya? Kalk nedir abicim?
Abicim derken?
Of.
Oflama, oflama da kalk hadi.
Tamam. <clears throat>
Evet, bravo. Bravo.
Tattım günden beri sevgini, her bir anım senle doluyor. Gecem gündüzüm sen oldu, günler artık başka doğuyor. Bilmezdim önceden aşkın yerini, kalbe koymuş aşkı yaratan.
Ay yanıyor oralar ya.
Her acı sevdamın başka ilacı.
Burası da yıkılıyor.
Sensizlik çok canımı acıtan, olmasın senden ayrı solsun ömrümün kalan yarınları. İster baharlar benim olsun, gülüşüne değişmem dünyaları.
Tahsin.
Hı.
Beni dansa kaldırsana.
Rüyanda görürsün Almanca gülü.
Gözümü bir kez senle yürürüm, ay bile dursa, şahidim olsa, her baktığım yerde seni görürüm. Eller bunu bilmez, gözle görülmez.
Ama bak bu benim son görüşün olabilir yani Tahsin.
Mevlam alsın sensiz yarınlarımı.
Abartma Cennet. Yarın Afyon'a gidecek olan abin ve annem. Siz buradasınız nasıl olsa.
Nereye gidiyoruz kızım biz ya?
Afyon'a.
E siz?
Ya işte Melike'ye bir haber çıkmış da o yüzden siz annemle gidersiniz, biz de şey yaparız yani diye şey yaptım.
Nasıl ya?
Bak şu anda beni dansa kaldırmazsan seni öldürürüm Tahsin.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Dans, evet.
Tattığım günden beri sevgini, her bir anım senle doluyor. Gecem gündüzüm sen oldun, günler artık başka doğuyor. Bilmezdim önceden aşkın yerini, kalbe koymuş aşkı yaratan. Her acı sevdamın başka ilacı, sensizlik çok canımı acıtan. Olmasın senden ayrı solsun ömrümün kalan yarınları. İster baharlar benim olsun, gülüşüne değişmem dünyaları. Yollarım olsa, sonları bulsa, kırpmam gözümü bir kez senle yürürüm. Ay bile dursa, şahidim olsa, her baktığım yerde seni görürüm. Eller bunu bilmez, gözle görülmez. Mevlam alsın sensiz yarınlarımı. Sevdam hiç bitmez, ömür bile yetmez. Gülüşüne değişmem dünyaları. Yollarım olsa, sonları bulsa, kırpmam gözümü bir kez
Öldürecekmiş gibi bakıyorsun.
Bak nasıl da biliyorsun.
senle yürürüm. Ay bile dursa, şahidim olsa, her baktığım yerde seni görürüm.
Merak etme. Birazdan kurtulacaksın benden.
Eller bunu bilmez, gözle görülmez.
Dayan.
Mevlam alsın sensiz yarınlarımı.
Dayanıyorum.
Sevdam hiç bitmez, ömür bile yetmez.
Ne demişler?
Gülüşüne değişmem dünyaları.
Beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır.
Bir de böyle laf sokmuyor musun? İçimden.
İçinden.
Seni öpüp susturmak geliyor.
Gelmesin. Hı? Gelmesin. Şile'deki o gece çok büyük bir hataydı.
Melike, Şile'deki o gece derken? Anne, Melike sana Şile'deki bir geceden bahsedecekmiş.
Dur abi.
Ne gecesi kız?
O hata olan geceden. Şile'de Mehmet'le.
Tufan! Ne diyorsun abicim sen? Saçmalamasana, kendine gel.
Saçmalasın, saçmalasın. Bir ben duyuvereyim bari, bir saçmalasın. Ha?
Yok anneciğim, öyle bir şey değildi o. Biz geçen gün Mehmet'le şey yaptık, Şile'ye gittik.
Bu sen gece haberde değil miydin? Ha? Sen bununla gecelerde mi haberdeydin? Amanım, başıma gelenler. Hemen evleniyorsunuz. Hemen evleniyorsunuz. Dünür, bunlar hemen evleniyorlar.
Melike. Tamam. Ben konuşurum. Kazibe anne, bakın düşündüğünüz gibi değil gerçekten. Eğer açıklamama izin verirseniz...
Hayır.
Melike.
Hayır ya, yeter.
Ne yapıyorsun?
Ya yeter. Tamam, konuşma yok artık, yeter. Anne. Bak ben sana her şeyi anlatacağım. Daha fazla dayanamıyorum artık ya, yeter. Daha fazla yalan yok. Oyun yok. Evlenme falan da yok. Bu nişan var ya. Bu nişan sahte. Senin bu şahane damadın, o da sahte.
Anne. Anne, anne iyi misin? Anne.
Bıktım usandım yalnızlıktan.